Şimdi bu drone'u koyun sürüsünün yanına göndereceğim. Bakalım ne olacak. Bu koyun sürüsü aşırı fazla. Bakalım gideceğim yanlarına neler olacak. Koyunlar burada arkadaşlar. Ben şeyden korkuyorum. İnşallah çoban falan vurmaz drone'u ya. Aha, korktular lan. Kaçıyorlar, koyunlar kaçıyor. Arkadaşlar, keçileri kaçırdık. Aha, çocuklar var burada. Çocukları çekeyim yakından. Aha! Çocukları da gördük. Galiba çobanlığını çocuklar yapıyor. Ama koyunlar nereye gitti? Koyunlar bu tarafa gitti. Koyunların yanına gidelim. Keçiler. Bunlar keçi arkadaşlar. Keçiler kaçıyor şu an. Çok güzel. Aslında çok güzel çobanlık yöntemi. Böyle keçileri güdebiliriz. Ama keçileri kaçırmayalım. Geri göndereceğim keçileri. Dur. Keçi. Lan drone çekmiyor. Heh, keçileri şöyle döndürelim arkadaşlar. Dönün geri lan. Heh. Geri çocukların yanına gönderdik keçileri. Tamam. Sıkıntı yok. Girin bakayım. Oo, hepsi gidiyor. Girin oğlum. Hadi bakayım. Aa, eşek de var arkadaşlar. Eşek de buldum. Ama eşek de kaçıyor benden. Keçileri çocukların yanına gönderdim geri arkadaşlar. Kaçmasın. Çocuklar geri koyunları getireceğim diye uğraşmasın. O zaman çocuklara da son kez selam verelim ve kaçalım. <laughs> Onlar anlayamadı şu an bu drone nereden geldi, ne oluyor, ne bitiyor. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Daha farklı drone videoları için aşağıdan like atmayı unutmayın. Ha, bu arada abone olmayı unutmayın.